Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte inanılmaz ve dijital sirk beşinci bölümü izliyoruz. Diğer bölümleri izleyemedik ama yakında videosu gelir.
Hoş geldiniz kalpli şekerli kağıt buketlerim.
Maceraya girmişler.
Yani çok daha iyi olabilirdi ama eminim bir sonraki macera daha az e, ıslak olur.
Yumurtalarımı çatlamadan önce saymama yardım eder misin Ragatha?
<laughs> Ederim tabii.
Ne alaka yumurta?
Aa, bekle ne?
Pozitif Ragatha etkisi ufaktan büyüsünü kaybetti gibi ha?
Ha? O ne? O neydi?
Hmm.
<laughs> Bu da hep arı çiziyor.
Ses güzel gitti herhalde.
Ah Zooble, seni uyumsuz nakit piyano, seni paramparça ederim. Yapıcı eleştirilere hep açığımdır.
Te, o ne oluyor lan?
Tabii ama kale almaz.
Yeter artık, Zooble hariç hepiniz buraya gelin. Millet, size geleceğe yönelik bazı macera fikirlerimi sunacağım.
Bunlar da elinde yumurta tutuyor.
Hepinizden görüş alacağım. Ne düşünüyorsunuz bilmek istiyorum.
Ben uyuyacaktım ya.
Harika, işte ilki geliyor.
Ne alaka uyuyacağım?
Hep birlikte muhteşem sihirli çikolata fabrikamı gezip birer birer iş güvenliği ihlallerinden dolayı ölüyoruz.
Charlie'nin çikolata fabrikası.
Bir diğerinde bilinçli bir kardiyovasküler sistemi Amerikan ordusuyla savaşıyor. Ya da kıyamet sonrası bir nükleer çölde bütün zaman boyunca size laf sokan telepatik bir köpekle hayatta kalmaya çalışıyorsunuz.
Ne oluyor?
Ne dersiniz?
Ee, bilmiyorum.
Hayır.
Bunlar biraz e, karanlık.
Korkudan maskesi kırıldı onun.
Hiçbir şeyin kötü gitmediği bir hikaye nasıl ilgi çekici olabilir ki? O zaman hani gerilim tehlike?
Bir de seks apel kısmı var tabii.
Neden bahsediyorsun sen?
Bana sorarsan tekrar öneri kutusuna bakman hiç fena olmaz.
Neden bahsediyorsun?
Oradan çıkan macera kötü değildi.
Sen... Değil miydi?
Yani gerçek dünyadan kopuk olmayan bir şey yapmak iyi gelmişti.
Ya çocuk çıldıracak da acaba.
Evet, bu bence de fena değildi.
Ee, peki ya siz?
Herkes aynı istekte.
Aa,
Aa, ben o dönemki halimi hatırlamak
Berbat ötesiydi. Ve bir daha ona benzeyen herhangi bir şey
bence yanını ortaya çıkarmadı.
galiba
Gerçi o da o
yaparsak ki
normalde asla
zaman taktığım
yapmayı boşver
söylemeyeceğim şeyler
maskeden
düşünürsek bile şirkete
söylemişim ve bunu
kaynaklıydı biraz.
başvurur ve
Ne
istemiyorum.
Ragatha'yı öldürürüm.
oluyor? Ragatha'yı öldürür mü?
E ama hem ayranım dökülmesin hem Caine gönlümü hoş etsin. O nasıl olacak peki?
Belki de maceraları her zaman açık tutarız ve herkes istediğini seçip istediği zaman yapar.
Duydun mu baba? Oyuncak kutusundaki karakter diğer zeki yapay zekaları uzun süre serbest bırakmamızı istiyor.
Hı. Oyuncak kutusu.
İğrenç.
Bunu duymamam mı gerekiyordu?
Nesi iğrenç ya bunun.
Zippy!
Hiçbir şey kapamadın ki.
Hı.
Ağzım yok benim.
Peki o zaman şöyle olsun.
Gerçekten oluyor.
Fırtına kayıt yapacağız. Öneri kutusundaki bütün fikirleri hıp hızlıca geçiyoruz.
Ne oluyor?
Ve beğenmediğiniz olursa oy çokluğuyla geçebilirsiniz.
Böyle, böyle bir şey oldu mu?
Ne? Yani şimdi mi?
Aynen öyle.
Ne?
Hazırlanın bakalım, kalkışa hazır olun. Çünkü başlıyoruz.
Bekle, daha yeni
Aa!
Ya ben uyuyacaktım.
macerada
Diğer bölümlerde o ne oluyor? Ormana geldik.
Aa bekle, bunu biliyorum.
Ah, yemin ederim bu senin fikrinse Jax var ya.
He.
Merhaba millet.
Aa!
Bugünkü Her Şeyi Avla bölümünde sizinle nesli tükenmekte olan kırmızı kurdeleli gergedanı avlayacağız.
Aa, ne oldu?
Ah, aynı annemin yaptığı gibi.
Oo, tam yerin. Lan hayvana dönüştü.
Yok ama artık.
Ah, elime sağlık. Biri gitti, dördü kaldı.
Hayvana dönüştü.
Yeter, oylama talep ediyorum. Bu bölümü geçelim. Bir de yeni kural Jax'i bir gün boyu vegan yapalım.
Bunu yapamazsın.
<laughs> Yaptı ki.
Ne demek yapabiliyor?
Üzgünüm Jax, demokrasi konuştu.
Yemişim demokrasiyi.
Ne, bekle, neden ben?
Heh, güçlü bir pozisyon sana yakışır diye düşündüm.
Ne oluyor?
Ah tanrım, günü Jax'in fikirleriyle mi geçireceğiz?
Amerika ne oluyor? <laughs>
Pekala Sayın Başkan, Avustralya ve Yeni Zelanda arasında süregelen savaşta yeni gelişmeler var gibi görünüyor.
Sen nereden biliyorsun lan?
Bazı mültecileri kabul etmemiz gerekecek gibi.
Sen nereden biliyorsun?
Ne dersiniz?
Aa, ne yapacağını nasıl biliyorsun sen ne?
Onu nereden biliyorsun?
Bilgilendirmeyi almadın mı?
Aa, ben e, sadece buradayım.
Bildiğim ya.
Harika gidiyorsun Pomni.
Bir aşağı gelir misin?
Yok, aşağıda böyle bir şey mi var?
Hepimiz rollerimiz hakkında bilgilendirme aldık. Ben senin asistanınım.
O nasıl lamba ya?
Aa, bu bir bebek kafa lambası mı?
Senin de olması gerekirdi. Hepimiz aynı sayfadayız sanıyordum ama değilsen o zaman doğaçlama yeteneklerine güvenmen gerekecek.
O nasıl lamba?
Pardon, ne dedin?
Aa evet, sana vermedim çünkü ne yapacağını merak ettim.
Hı.
Sağ ol Jax. Minnettarım.
Ben Jax değilim ki.
Hmm.
Bana bak kardeş, ben Avustralyalı bir macera perestim ve önce bu bombayı patlatıp sonra da dünyanın en ölümcül örümceklerini... İşte buna kötü zamanlama derim.
Hı. Güldürü güldüre geldi şov.
Oyunculuğun müthiş. Vegan olduğuna inanmak zor.
Neden bir başkanın bomba imha ekibi olmaz?
Endişelenme Başkan Pomni. Bunu başarabilirsin.
İçinde kırk ayak da var.
Bence maviyi kes.
Ne yaptığını bildiğinden emin ol yeter.
Peki hangi teli keseyim?
Kalbini dinle.
Sen karışma. Senin tutuklu falan olman gerekmiyor mu?
Mavi.
Hey, ben senin tarafındayım.
Kesinlikle değilsin.
Aman en sevdiğim rengi seç işte.
Aa, o zaman kırmızı mı?
Mavi.
Ben olsam mavi derdim. En sevdiğim renk o. Siyaha en yakın olduğu için tabii.
Benim de en sevdiğim renk yeşil.
O zaman siyahı seçmem gerekmez mi?
Sizin en sevdiğiniz renk ne?
Hayır, siyah tel yok ki şapşal.
Merhaba. Ben Yeni Zelandalı bir macera perestim.
Ne oluyor?
Ve
Lan hayır.
Yeni Zelandalılar milleti neyle tehdit Eder bilmiyorum.
Hı. Bismillah. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Öyle bir şey yaptılar ki. Ödüm koptu. Evet. Ne oldu lan? Aa! Oha, anime. Kimin aklına gelmiş bu?
Bu ne şimdi? Hiç sevmedim.
Ah, sakın başlama. En azından sonunda başkasının fikri geldi.
Hı.
Evet, harika. Ben de keşke okula geri dönsem diyorum.
Bence Gangle'ın fikri.
Bir şans versene Jax. Abartma artık.
Senin fikrinde hiçbir sorun yok.
Ah, fikrin benim olduğunu nereden çıkardın ki?
Ha.
Buna inanabiliyor musun Pomni? Önce anime çiziyor, şimdi de bizi içine katıyor. <laughs> O tam bir şey... Ee...
Jax artık Pomni'yi ele geçirmiş yani. Arkadaş olmuşlar.
Ezik.
Beni kamyondan fırlattın.
Hı.
Tamamdır gençler, bugün popüler bir yabancı dili öğreneceğiz.
Hala unutmamış.
Türkçe.
Çok sıkıcı.
<laughs>
Ben geçelim derim.
Kes sesini, geçmiyoruz.
Hayatın içinden alıntı yapan animeler en kötü seri türüdür. <laughs> Gerçi en son Gangle'ın o anime figürüyle yaptıklarını bir
Ne alaka?
Aa, evet evet geçelim.
hatırlarsak...
Sorun yok, hadi atlayalım.
Evet, bence de geçelim. Bence de, bence de geçelim. Bence de. Stargazing. Oha, ilk defa mutlu Pomni.
Bu bölümde sadece takılıyor muyuz? Sonunda rahatlayabilecek miyim?
Galiba öyle ama açıkçası ben biraz aksiyon
Oha, ilk defa mutlu.
O, o zaman buyur biraz aksiyon al da ye şundan.
severim.
Nasıl tost yedi o?
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Sandviçi nasıl yedi o? Ağzı yok.
Sence Gangle gerçekten mutlu olabiliyor mudur acaba?
Ne?
Yani ne bileyim, komedi maskesi her gün kırılıyor. Zooble'la takılınca her şey düzelecek falan mı sanıyor acaba?
Evet, bence de.
Belki de kendisine sürekli kötü davranan biriyle takılmak istemiyordur.
İyi de kötü davranmam hoşuna gidiyor.
Başkalarının neyi sevdiğini umursadığını düşünmemiştim.
Ne zaman kötü davrandı lan ona?
Ben sadece...
Ha evet.
Yok be, haklısın. Umurumda değil.
Senin gerçek bir arkadaşın var mı?
Jack said
Artık yok.
Aa, o, yo, hayır bekle, ben, ben, ben özür dilerim.
Ne oldu?
Öyle demek istememiştim.
Ne oldu?
Yani o manada... Hey Kinger, <laughs> şu ateş böceklerini gördün mü?
Olayları başka yere şey yapıyor. Aa, arkada dönme dolap var.
Bu neydi şimdi?
Şey, boş ver. Kimin umurunda ki? Bazen seni de gıcık etmiyor mu?
Yani o herkese iyi davranıyor.
Bilmiyorum. Yani bence fazla zorluyor. Zaten sıkışıp kaldık.
Bence de.
Neden her şey yolundaymış gibi davranırsın ki? Yani birine her gün onu sevdiğinin masalını anlatırsa bir yerden sonra hiçbir değeri kalmaz.
Evet yani. Sıkışık kalmışlar işte.
Sanki seni kullanmaya çalışıyormuş gibi geliyor.
Bilmiyorum.
Acaba diğer bölümlerde kullanacak mı?
Ayrıca hem salak hem de garip görünüyor.
Hı.
Bence hepimiz garibiz.
Affedersin ama ben erkek fiziğinin zirvesindeyim canım. Kulaklarım ve kuyruğu maskülenliğin simgesi.
Senin kuyruğun yok ki.
Var.
Saçmalama, tabii ki var. O şey...
Berkay İnan kuyruğum yok.
Kuyruğum nerede? Ne zamandan beri yok?
<laughs> Ben senin kuyruğunu hiç görmedim.
Ne zaman?
Hiç bakmadı ki.
Yani nasıl?
Bakalım Ariel.
Evet Kane.
Mutlu gibiler.
Öyleler değil mi?
Oha ay.
Sence bu bittikten sonra belki seni...
Dur, dur bir dakika, bu kötü bir şey.
Mut, mut, mutlu olmaları kötü bir şey mi?
Babacık Bubble'a kötüyü bir tanımlasana.
Bence şey, onu deme bir daha. Bence öneri kutusu maceralarını benim maceralarımdan daha çok seviyorlar. Ne yapacağım?
Bence kendini öldür ya da s*** git bir plaj partisi ver.
Aa.
Neden küfretmeye başladın?
Ne?
Aa, boş ver.
<laughs> Küfür etti lan.
Reklamlar.
Bismillah, ne oluyor?
Ara verme zamanı.
Ara ver. Bismillah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Glitch'e buradan sesleniyorum. Vallahi çok karışık bir bölüm olmuş. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ne oluyor? Zahra dönüştü bir anda. Ne oluyor? Bismillah, ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben çok şaşırıyorum şu an. Neye uğradığımı şaşırdım lan. Ne oluyor oğlum? Oha, ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Lan bu ne? Neden bakıyorsunuz ya? Oha soyut.
Kane, şu an tam olarak ne yapıyoruz?
Ara veriyoruz.
Neden?
Böyle ara mı olur? Gerçekten böyle ara mı olur?
Aa, alo?
Ve şimdi devam ediyoruz.
Evet. Aa, mafya bölümü.
Bana bir ekşi viski koy ama yumurta beyazını koyma, veganım sonuçta. Bundan nefret ediyorum.
Hı.
Bu nasıl mümkün olabilir? Kane bunu niye...
Kane bunu niye?
Daha beterini de yapabilirim.
Ben de Zooble'ı sümüklü böceğe çevirme oylaması yapıyorum.
Hayır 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 hayır.
Herkes karşı oy verdi.
Aa, nefret ediyorum.
Aa!
Dışarıda deli gibi sağanak var.
Sağanak.
Merhaba.
Ben bir kozmopolitan alayım.
Bana da mısır patlağı.
Mısır patlağı mı ne?
Bir şeyler uydururum artık.
Mısır patlağı ne?
Alkolden bayağı anlıyorsun ha?
Evet, bu macera benim fikrimdi. Kısa bir süre barda çalıştım. Bu işi seviyorum.
Sana da yakışır ha.
Bir imada bulunduğunu biliyorum ama şimdi çözmekle uğraşmayacağım.
Her şeye laf sokuyor.
Peki sen Pomni, senin bir işin var mıydı? Yoksa yaşın mı yetmiyor?
Evet, herkesin herkesin şeyini anlıyoruz.
Ben yirmi beş yaşındayım. Ve evet, bir süpermarket zincirinde muhasebeciydim.
Hikayesini.
Süpermarket mi?
Muhasebeciymiş.
Buraya nasıl düştün?
yirmi, yirmi beş yaşında.
Bazen benim her şeyden sıkıldığım olurdu. Bu yüzden ufak heyecanlar arardım.
Ufak heyecanlar.
Terk edilmiş binaları keşfetmek gibi. Sonra da videoları internete koyardım.
Tam sana göre vallahi.
Ha, YouTuber'sın.
Oha, YouTuber.
Pek değil, kimse izlemiyordu. Sadece kendim için yapıyordum.
Onu ben de yapardım. Hiç video çekmedim gerçi. Al bakalım.
Hemen
Sağ ol.
Bir şeyler gizliyor.
YouTube'dan bakalım.
Sen o işleri iyi bilirsin değil mi? Senin hikayen neymiş?
Ah, sormayacaksın sanmıştım. Şöyle ki her şey akciğer kanseri teşhisi konulduktan sonra başladı.
Uydurma, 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 uydurma.
Kimya dersi verdiğim dönemde eski bir serseri...
Tamam yeter. Ya sen Gangle?
Hey, bitirmemiştim.
Madem sağlayacaksın yaratıcı ol biraz.
Gerçekten uyduruyor, uyduruyor burada.
Referansı anladım.
O bir şeyin referansı mıydı?
Ah, fast food zincirindeydim.
Tek bu olamaz ama. Ya sanatın?
Halk Eğitim Merkezi'nde grafik tasarım okuyordum ama bıraktım.
Fast Food yan dördüncü bölüm.
Sonrasında pek sanatla ilgilenmedim.
İstersen birlikte bir şeyler çizmeye her zaman varım.
Aa, sen de mi çiziyordun Zooble?
Ee, evet, birkaç yıl dövme sanatçılığı yaptım.
Aa.
Hem barmenlik hem de dövmeci.
O. Evet, gerçekten bu arada.
Patlattın beni Zubi.
Bunu söylerken ne demek istiyorsun? Gerçekten bir amacın var mı yoksa boş boş laf mı atıyorsun?
<laughs> Sadece eğleniyorum. Eğlence sevmediğini unutmuşum.
Sevmediğim şey eğlence değil.
Ne?
Sanırım sıra bende. Huh, nereden başlasam? <laughs> Ee, ben varlıklı bir ailede doğdum.
Hadi başla da senin hikayeni de görelim.
Büyük bir arazimiz vardı. Atlar ve tavuklar vardı ve annem...
Arazi, tavuk.
E, yani annem biraz e, derin bir konu.
Ne güzel ya. Bütün karakterlerin hikayesini öğreniyoruz.
E, bir süre emlak işinde çalıştım. Sonra kendimi burada buldum. Eminim beni özlemiyordur.
Hmm.
Ben de özlemiyorum zaten. Bağırmaları, aşağılamaları, suçlayıcı tavırları ve...
Aga be. Bismillah neden?
Öyle yani. Ben basit bir çiftlik kızıydım diyelim. Farklı bir yanı yok.
Hı.
Ve tabii ki Kinger'a sormanın bir anlamı yok çünkü hiçbir şey hatırladığı da yok.
Ha, hatırlamıyordu ya, doğru.
Çok iyiyim ben.
Eşinin olayını biliyor musunuz?
Ha?
Eşim mi? Oh.
Mısır. Aa.
Ne?
Ne oldu? Oğlum ne oldu?
Ne?
O kaybolan adam hep böyle yapar.
Anladım. Önceki bir maceradan mı?
Zooble neden ağzı yok?
Ay evet ya Pomni, bunu da mı bilmiyordun?
Ay evet ya Pomni.
Görmezden geliyorum.
Pomni bu arada o başkanlık şeyi için üzgünüm. Komik olur diye düşünmüştüm.
Ee, sen e, özür mü diliyorsun?
Oha, ilk defa özür diledi.
Neler oluyor?
Dikkate alma.
Aa, özrün kabul edildi diyelim.
Vay canına, bu filizlenen bir dostluğun ilk adımları.
Oha, arkadaş oldular.
Öyle değil mi Ragatha?
Arkadaş oldular.
Ee, şey Pomni, hani Kaufmo beni duvardan duvara fırlatıp bayağı bir hırpalamıştı ya.
Bu da demek ki Pon Pomni de Jax gibi olacak. Pomni.
Ee, aslına bakarsan epey komikti değil mi?
Ne alaka?
Hayır, pek sayılmaz.
Hayır.
Aa, evet tabii. Aa, ben yo üzgünüm. Bu senin için travmatik olmuş olmalı.
Uh, hani McDonald's'ta kafan güzelken Gangle'a kendini öldür demiştin ya.
Ne?
<laughs> İşte o çok komikti.
Ne? Ben öyle bir şey demedim ben. Ee, Şey sanırım.
McDonald's mı?
Yo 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 demedim tabii. Ve ben hala gerçekten çok çok üzgünüm Gangle. Eğer ki o aptal sos gözüme kaçmasaydı ben asla öyle bir şey söylemezdim.
Aman Raggy, bazen biraz kaba olsan ne olacak?
Reggie.
Eğlenceli oluyor.
Jax de herkese kısa şey söylüyor.
Evet evet, sürekli Gangle'a işkence etmek çok komik Jax.
Bence siz bu yeri fazla ciddiye almaya başladınız.
Bence de. Mısır?
Ha, bu ne? Niye yaptın ki bunu? Şunu önümden alır mısın?
Mısır.
Korktuğun şey mısır mı cidden?
Gerçekten.
Hayır. Kim mısırdan korkar ki?
Mısır'dan mı korkuyor?
Sıkıldım. Sonraki maceraya geçelim.
Sen maceranın parçası
Mısır'dan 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 korkuyor.
Softball zamanı millet.
Aa, aa, sırada o mu var?
Softball.
Oyun için harika bir gece değil mi Bubble?
Ya bu da çıldırmış.
Bugün sahada Big Tops'a karşı kötü Big Tops var.
Oha.
Selam yapraklar, ben kötü Pomni.
Tö, tö.
<laughs> Ben kötü Ragatha.
Küfürler gidiyor.
Koç diktatör burada.
Me- merhaba millet, ben Kötü Jax.
O, bu pek kötü değil.
Ben Bazoobal'ım. Yemi da Bu benim önerimde yoktu ki.
Ha, o neydi lan?
Benim neden kötü klonum yok?
Ama önce Amerikan marşını söylemek üzere özel konuğumuzu alkışlarla karşılayalım.
Aa gerçekten. Gangle'ın kötü klonu nerede? Gangle'ın kötü klonu ya. Aa geldi yine.
Jose.
Ne oldu oğlum? Işınlandı. Bunların ağzı yok ki, nasıl konuşuyorlar? Oha kırk ayak.
Pekala takım, ne olup bittiğini bilmiyor olabilirim. Kimin ne olup bittiğini de bilmem. Ne zaman olduğunu da bilmem.
Saçı.
Ya da neden olduğunu da bilmem.
Oğlum çıldırma.
Ama nerede olduğunu iyi bilirim. Ve orası da o saha.
O saha.
Haydi biraz kuyruk sokumu kıralım takım.
Merhaba arkadaşlar.
Aa.
Ki- Kim kazanırsa kazansın, umarım hepimiz eğlenebiliriz.
Pek kötü değil ya bu.
Şu herifi öldürmek istiyorum. Öldürmek istiyorum.
Bence de öldür.
Merhaba salak kata. Hazır Mısın tamamen yerle bir olmaya?
Bu kötü ya.
<laughs> Seni kimse sevmiyor ve bir gün öleceksin.
Üyenin en kötüsü bu.
İyi de biz ölemeyiz ki. Olay zaten bu.
Oo.
Ha? Ha, şuna bakına koyayım. Takımdan atıldın s*** falan.
Ya bu da
Hah, yakalandın işte.
Aynen işte bu.
Aa, bu kız bayağı.
Hı.
Bekle.
Bu bölümde çok küfür olmuş. Lan!
Ne oluyor lan? Kim yaptı bunu?
Gerçekten kim yaptı?
Sen!
Sen.
Sıra sende. Jax, al şu sopayı.
Ya ama ben böyle istemiyorum.
<laughs> Anime anime
Yani neden böyle ki?
Bence sana çok oturmuş.
hizmetçi kıyafeti gelmiş.
Senin hoşuna gider diye düşündüm.
O ne demek? Ne ima ediyorsun?
Sadece eğleniyorum. Doğru, sen eğlence sevmezsin.
Bunu giymek istemiyorum.
İlk defa bu kadar kızgın oldu.
Seni hiç bu kadar sinirli görmemiştim.
Jax, vur artık.
Bu iş bittiğinde seni öldüreceğim.
Evet. Adam
Bakalım neye hizmet ediyorsun?
Ya sus be! Şey, bence gayet iyi gözüküyorsun. Bunu duymak istemiyorum. Senin ölmeni istiyorum.
hizmetçi kıyafeti giymiş resmen. Niye yedin onu?
Heh, top bittiğine göre oyun da bitti.
Bekle, hallederim ben.
İzleyici olarak
Hmm.
atma onu.
Hey!
Ana.
Üzgünüm Zooble ama gözün tam olarak softball topuna uygun boyutta. <laughs> Burada beyzbol oynamıyoruz ki.
Adamın gözünü gözün gözüne şey.
Dayanamıyorum, ben artık yokum.
Bekle, Jax, nerede ne oluyor demiştik hani, unuttun mu?
Bu da takım lideri galiba.
Tam ona attım ya. Bundan daha iyi olmam gerekiyordu. Üzgünüm. Daha sportmen olmalıydım.
Jax'le aynı fikirdeymişim gibi olacak sanırım ama kötü hislerini göstermen kötü bir şey değil. Bu gayet normal.
Bilmiyorum. Sadece kaba biri olmak istemiyorum.
Bu bölümü çok küfürlü yapmışlar.
Bence bazen hepimizin biraz kaba olmaya ihtiyacı var.
Hmm, belki. Kim bilir?
Aa, kötü,
Hey, buraya top lazım.
kötü Pomni ile arkadaş olmuş. Heh.
Jax, artık topumuz var. Sen ne yapıyorsun?
Ah, görüşürüz.
Ha, arkadaş olmuşlar.
Tüh, kaçırdım. Of, eğlendim be.
Bunu bilerek yapıyor arkadaşlar. Ee,
Eğleniyor musun?
Tabii, ne demezsin. Bak sen şu işe, Gangle oyuna çıkıyor. Sence ne yapacak?
Onu kendin gibi davranmaya zorlama artık.
hadi bakalım ne yapacak?
Aa evet, her zaman mutlu olması için zorlamalıyım tabii, değil mi?
Aa, mısır koydu.
Onu her şeyi geçiştiren duyarsız birine çevirmekten iyidir.
Mısır.
Kendim düşünebiliyorum çocuklar.
Korkacak bak, mısır koydu.
Hey, ben hiçbirinizi zorlamıyorum.
Sanki hiç hata yapmıyormuş gibi davranıyorsun. Herkes seni seviyormuş gibi ama gerçekte sadece herkesin işini koyuyorsun.
Tamam, biraz sakinleşsek mi?
Tövbe.
Ha?
Ne?
Küfür etti.
Hani bazen kaba olmak sorun değildi?
Ah! Özür dilerim Pomni.
İlk defa bu kadar kızgın oldu.
Hiç hoş olmadı.
Gerçekten bu sefer.
Ee, sorun değil.
Ama bana özür yok mu? Ne kadar üzücü.
Hı.
Üzgünüm Jax. Az önceki şeyi gündeme getirdiğim için.
Lan gözü kocaman oldu. Neden? Gözü kocaman oldu. Hı.
Şey, acaba sen konuşmak ister misin?
Üzerimde hizmetçi kıyafeti var sence?
Hayır. Ha, mısır.
Ee, maç nasıl gidiyor?
Harika.
Big Tops.
Gangle home run yaptı.
Sahi mi?
Korner mi yaptı?
Evet, verdiğin taktikler bayağı işe yaradı.
Ha.
Dördüncü bölümün başında taktik vermişti.
Gözümü geri verebilir misin? Geçmiş olsun. Neyden bahsettiğini çoktan unuttum bile.
Bu da çok bir şey.
Vay canına!
Oo.
Bir home run daha!
Ama
Böyle işi s**eyim ya!
Ne? Ee, tamam.
o kadar küfür etmeyin ha.
Aferin sana Zooble. Hadi Pomni, sıra sende.
Hey Ragatha, benim yerime sen vurmak ister misin?
Hep küfür ediyorlar bunlar.
Aa, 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 olabilir.
Bu bölüm çok küfürlü olmuş.
Ee, İstersen geçerim tabii.
Bunu kim patronmuş gösterme fırsatı olarak düşün.
Evet.
Bence de. Hadi. Aa.
Ee,
Zibidi Sabı'da bir home run daha. Ve bu da üçte üç demek.
C B D Zabada mı?
Big Tops kazandı.
Yes.
aa, softball böyle çalışmıyor ki.
Ama benim softballumda böyle oyun bitti, yaşasın.
Hayır! S**eyim ya. Daha topa vuramadık bile.
Ha. Küfür etmeyin lan.
Başardın Ragatha. Kazandık.
Aa, e, yani <laughs> sanırım.
Ne yaptıysan aferin sana.
Big Stops.
Ha, aa, evet evet iyi iş takım.
Ha?
Aha.
Harika, artık vegan değilim.
Aa, merhaba. Be- be- bekle. Ne yapıyorsun?
Ana ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ben olsam öldürmezdim. Ben olsam öldürmezdim. Onun sana ne zararı var?
Umarım hepiniz öğrenmişsinizdir ki öneri kutusundaki fikirler aslında pek eğlenceli değilmiş. Caine'in fikirleri çok daha iyiymiş.
Yani bazıları fena değildi.
Ben riski az olanları daha çok sevdim.
Ne?
İlk ikisi süperdi bence. Geri kalanı... Eh. Ha bu arada Pomni, sana koridorda bahsettiğim şeyi gösterebilirim.
Aa, evet olur.
Arkadaş oldular. Artık Pomni de Jax gibi davranacak. Ragatha artık. Oha arkada. Oo, N P C gizlice girmiş. Oo oğlum. N P C gizlice girmiş.
Gizlice N P C girmiş lan sirke. Demek ki altıncı bölümle N P C, bu N P C ile şey yapacaklar. altıncı bölüm bekliyoruz. Yeni peluşlar. Hizmetçi Jax ve Aa, Hizmetçi Jax'in şeyini koymuşlar. Bir de Ragatha'nın figürü. Hizmetçi Jax'in bardağı. Bir tane üst var. Evet, buradan da yani Glitch'e selam gönderiyorum. İnanılmaz Dijital Sirk bölüm beş ile adı isimsiz. Evet, izledik. Mükemmel bir şey olmuş ama tek sorun biraz küfürlü olmuş. Diğer bölümlerde o kadar küfür yoktu yani. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.